Arkadaşlar selamünaleyküm. Ayşe hayırlı namazanlar. Ayşe şimdi ne yapacağım? Ayşe şimdi paşayı salacağım. Kangal paşayı. Ayşe aslanı buraya koydum. Artık yerine alışsın Ayşe. Ayşe keçiyle keçiyle koyun orada en arkadalar. Oraya koydum. Ayşe aslan da buraya koydum. Görüyorsunuz. Aslan! Oğlum! Aslan oğlum benim. Koçum. Ayşe görüyorsunuz. Aslan yerine aldım. Aslan oğlumu. Ayşe aslan at evine alırsın. Şimdi yavaştan paşayı salalım. Size hepsini göstereyim. Paşa, ne yapıyorsun oğlum? Ayşe paşa da yatıyor, beni bekliyor. Ne zaman salacak beni diye. Arkadaşlar koyunları buraya aldım. Görüyorsunuz. Ne oldu oğlum? Ne oldu kuzucuk? Ne oldu koçum? Ay şimdi yavaştan paşayı salalım. Paşa beni bekliyor. Gel oğlum. Leo, hayır. Seni salmayacağım. Paşa da diyor Allah'a şükür olsun bahçeye beni saldın ya diyor. Ayşe paşa aslana baktı, ondan sonra koştu geri. Ayşe şimdi ben aslanı salmak istiyorum. Korkuyorum paşa onu parçalar diye, boğa diye. Elinden alamam diye. Şimdi ne yapacak bakalım. Arkadaş, e, arkadaşlar şimdi aslan büyüdüğü zaman Ayşe biliyorsunuz aslan kassas çoban köpeği, çok büyük köpek olacak. İnşallah büyüdüğü zaman birbirlerine girmezler. Paşa da diyor bu bahçeyi biraz çiş yapayım. Gel paşam. Paşam. Paşa özlemedim lan beni. Paşa diyor bir git ya işine diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz paşa artık kafese koyuyorum. Biliyorsunuz temeden kaçıyor diye.
Paşa gel. Buraya gel. Paşa. Gel oğlum, al al al. Gel oğlum, gel gel gel. Seni sevmiyorum, git gez gel. Gel oğlum gel. Koçum benim. Hadi sen git gez. Arkadaşlar ben de videoyu, e, videoyu kapattıktan sonra gideceğim paşanın evini temizleyeceğim. Ondan sonra suyunu temizleyeceğim. Aslan diyor beni sal artık diyor. Ayrıca paşayı, paşayı koyduktan sonra aslanı salarım. O gezer biraz bir şey. Ayrıca ben bu tavuğu koyuyorum. Atlayıp çıkıyor. Anlayamıyorum ben ya. Allah'tan paşa hiçbir şey yapmıyor. Yavaş oğlum, çok işedin lan. Ayşe bu kangal biliyorsunuz, Sivas kangalı. Aslan da şey köpeği arkadaşlar. Kafkas çoban köpeği. Tamam aslan, sus lan. Tavuklar da orada yatıyor arkadaşlar. Ayşe tavuklar da maşallah iyi yumurta veriyorlar. Maşallah demeyi de unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya iyi ki gelmişim Türkiye'ye. Ayrıca ben size bir söyleyeyim mi? Almanya'da hiç zaman geçmiyor. Evde otur, çay iç. Ayşe evde evde çay için zaman geçmiyor. Nargile içtiğim zaman zaman geçiyor arkadaşlar. En iyisi Ayşe Türkiye'de zaman geçiyor. En iyisi Türkiye'de. Almanya'da yaşayan, Ayşe Almanya'da yaşa, yaşayan insanlar varsa gelsin Türkiye'de yaşasın vallahi. Almanya'da var ya, hapis gibi, hapiste aynı kafeste kapalı gibisiniz. En çok en en yer en yer neresi arkadaşlar? Vatanımız. Vatanınıza gelin arkadaşlar. Almanya zaman geçmiyor, bir şey geçmiyor. Ayrıca bisiklet sürüyorum, zaman geçmiyor. Yürüyorum, zaman geçmiyor. Nargile içiyorsunuz, ondan sonra sa- saate bakıyorsunuz sekiz olmuş. altıda içtin, ikinci kömürü atıyorsunuz, ikinci kömürü. Ondan sonra bakıyor musun saat sekiz olmuş. Bu da iyi zaman geçiyor arkadaşlar. En, en iyisi Türkiye'ye gelin. Ayşe biliyorsunuz ben Almanya'da video çektim. Nargilemle. Dayımla. Aslan oğlum benim.
Ayşe şimdi aslan yanına gidecek kesin. Hiç demedi ya aslan yanına gideyim koklayayım ya. Ay şimdi Leo olsaydı Leo giderdi onun yanına. Paşa gelsin Ayşe. Aslan. Koçum benim. Ayşe şimdi soracaksınız bu samanı niye buraya koydun? Ayşe bu şerefsiz iyi biliyor neden kaçacağını. Sudan kaçıyor Ayşe. Buradan kaçıyor. Bekle sen. Paşa abin gezsin, ondan sonra sen gezeceksin. Beni artık sal diyor. Ayşe bir de Namazandayız Ayşe. Ay, arkadaşlar Namazandayız ya Ayşe. Allah'ım namaza e, Ayşe Allah'ım oruç tutana Allah'ım oruç tutana kabul etsin inşallah. Ayşe yine hayırlı namazanlar. Allah'ım oruç tutana Allah Allah çok yardım etsin. Ayşe biliyorsunuz namazan oruçlu. Kimse yemek yemiyor, içemiyor. Allah'ım oruç tutana yardım etsin. Allah'ın yardımcılarınız olsun arkadaşlarım. Oruç tutana. Ayşe şimdi namazandayız. Namazdan sonra kurban e, kurban kurban bayramı. Olsa Allah izin verirse kuzucuyu keseceğiz. Ayşe inşallah o zaman onlar o, o günler gelirse inşallah kuzuyu da çekeceğim size nasıl kesiliyor diye. Bunlar var ya birbirlerine vururdu. Şimdi vurmuyorlar. Alıştılar şimdi. Ya su keçiye bir bak ya. Ne, ne yapıyorsun oğlum? Ayşe ben de bir paşayı saldım. Evini temizlerim güzelce. Suyunu da temizlerim. Bakın suyu pis olmuş iyice. Ayşe ben de yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun. Hayırlı namazlar Ayşe. Oruç tutana da Allah kabul etsin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.